Şuraya koy. Bir kısmını da şuraya koyabilir misin rica? Buraya. Teşekkür ederim. Buraya bırakıyorsunuz. Hoş geldiniz. Çok iyi.
İyi. Ama daha iyi bence. Arkadaşlar gidecek ama Orçun. Orçun.
Bence daha hoş oldu.
Çekim bittiyse sen hakikaten iyi gidiyor.
Ben Yeliz'i ikna ederim dedim onlara.
Şu Iron Man var ya, triatlon, onu koyun falan filan. Bak
Çalışmalarınızı şey olarak, proje olarak dedi sunun dedi. Yazılı istedi yani.
Sonra biz de bir daha gitmedik zaten. Hatta ben o kadar diye.
Hadi.
Salı günü seninle yemekten çıktık ya.
Sosyal sorumluluk.
Arabaya biner binmez aradım.
Ben gayet normal. Yani burada da öyle oldu. Bir sürü şey çıkacak oldu.
Amatör
Yani çünkü aynen.
Aynen. Herkes olur.
Buradaki herkese aynı acı.
Neyse bana dedi ki bak mesela ben
Gayet keyifli bir konser organizasyonu oldu. Nispeten belli zorluklar yaşadık ama çok harika bir ekibiz. 9 kişilik ekipte herkes yüreğini ortaya koydu ve muhteşem bir sosyal sorumluluk projesi ortaya çıkardık. Ve tabii ki katılımcılarımızın Bu projeye ortak olması arkada da gördüğünüz gibi çok güzel yerlere dokunmamızı, daha büyük bir ayak izi yapmamıza imkan tanıyacak. Hepimizin farklı farklı meslek grupları da hayatında farklı yaptığı işler var. Ama beraber olduğumuzda gerçekten ne kadar güçlü olabildiğimizi gördük. Bu konserde bize eşlik eden, gerçekten bu projeyi yüreğini koyan bizim gibi 10 tane orkestra var. Bunlar Adana'da sahne alan, Adana'nın en iyi sahne gruplarından. Onlar da hiçbir bedel almadan bu projede bizlere destek oldular ve katılımcılara çok keyifli bir akşam geçirdiler. Yüzlerce kitap topladık ve konserin bitmiş olmasına rağmen hala insanlar bize sosyal medya hesaplarımıza ulaşıp evet konsere gelemedik ama elimizde kitaplarımız var, bunları nereye getirebiliriz diye sordular. Onlar da kitaplarını bize ulaştırdılar ve bu kitapları ihtiyacı olan köy okullarına göndermeyi planlıyoruz. Ayrıca konserden elde ettiğimiz gişe geliriyle de çok uzaktaki köy okullarının sınıflarını iyileştirmek için kullanmayı planlıyoruz bu ekibi.
Biz 7art2 olarak 7 kadından 2 erkekten oluşan bir grubuz ve tamamen sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Amacımız elimizin uzandığı, dilimizin döndüğü yerlere yardım ulaştırabilmek. Biz bu projeyi çok kısa sürede gerçekleştirdik ve çok heyecanlandık. Ve gördük ki Adana'da yaşayan tüm insanlar da çok heyecanlandılar ve bize destek oldular. Umduğumuzdan, beklediğimizden çok çok daha iyi bir performans bulduk Adanalılar adına. Onlara sizin aracılığınızla da çok çok teşekkür etmek istiyoruz. Bizlere inandıkları için, bizleri desteklediği için. Yüzlerce kitap topladık. Bu kitapların çoğu, hatta bir kısmı başka bir köy okuluna. Bize o kadar çok sorular geliyor ki bize de getirebilir misiniz, biz de buradayız, bizim de sesimizi duyun şeklinde. Bu projenin belki bakarsınız sürpriz bir şekilde devamı da olabilir. Çünkü biz daha çok köy okullarına ulaşmak istiyoruz. Biz durmuyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz.
Evet. Biliyorsunuz ki Namus sahnede dans edenlerin şarkısı.